Evet arkadaşlar, Manifesto Podcast'in bu yepyeni bölümüyle yine karşınızdayım. Nasılsınız arkadaşlar? Yoga hareketlerinin isimleri var ya, işte aşağı bakan köpek duruşu, dağ duruşu, inek pozu, <laughs> işte kedi pozu, kaz osuruşu, işte palmiye ağacı pozu falan, kobra pozu falan. Ya bu şey gibi, ilk birisi buldu bunu, tamam mı? Yoga yapmayı buldu ve ona soranlarla dalga geçmiş gibi değil mi? <laughs> Yani şu an abi hangi şey yapıyorsun böyle? Kobra pozu amına koyayım <laughs> diye böyle <laughs> kafadan atmış gibi geliyor bana. Bence en iyi egzersiz isimleri askerde veriliyor abi. O kadar net ve düz ki. Hiç böyle süslememiş, tamam mı? İnek pazı bilmem yok. Tüfeği yukarı kaldırma ve ense üzerine indirme. Bu kadar amına koyayım, net. <laughs> Çünkü en gerizekalıya bile anlatman gerekiyor ya. İnek pozu desen herif böyle bakacak. İnek pozu, inek nasıl lan? <laughs> Gövdeyi yana döndürüp bükme. Net. Gerçi bunu da anlayamayanlar oluyor da <laughs> askerde. O normal zaten. Ben çocukken kot ceketler moda olmuştu. Ben de biliyorsunuz o zamanlar Sarıgazi'nin Sarıgazi olduğu zamanlarda Sarıgazi'de oturuyordum. Bir tane kot ceket almışlardı bana da. Ben de onunla geziyordum falan okulda. Birisi bana şey demişti. Pantolonu niye yukarı giydin? <laughs> Aslında çocukken zorbalanmak salakça da olsa zorbalara boyun eğiyorsun ya, bir daha o kot ceketi giymemiştim. Halbuki mal anasını <laughs> satayım ama olsun. Netflix'te Star Trek izliyorum da bu Kaptan Kirk'ün sesi var işte. Hepsinin dublajı var daha doğrusu. Hepsini seslendiren ses sanatçıları var. Böyle pek inanmadan seslendiriyor gibiler ya. Benim çok gülüş, gülüşüme gidiyor. <laughs> Gülüşüme geliyor gerçekten. Ya böyle çok inanmadan yani bilmem ne kategorilerini etkinledin ama yani <laughs> ne bileyim ya çok da saçma falan gibi bir iç sesiyle. Ya aman işte yaşıtlarım Gandalf dublajlıyor. Ben Kaptan Kirk olarak işte peluş yaratıklarla dövüş ediyorum diyor. Bir tane laf var ya, mutluluk parayla satın alınabilen bir şey olsaydı falan diye böyle. Mutluluk gerçekten parayla satın alınabilen bir şey. Sen hiç mutsuz böyle zengin gördün mü? Hepsinin yüzü ışıl ışıl. Zengin keli var ya mesela. Zenginin keli bile mutlu anasını satayım. İyi ki bu zenginin kafasındayım diye yani. Parıl parıl parlıyor. Çünkü zenginlik mutluluğu abi satın alıyor. Fakirin mutluluğu biraz kerizlikten yani. Şu ara yapmaktan keyif aldığım bir şey var. Girip işte böyle Instagram'a geçmişte çok ünlü olan kadın ses sanatçılarımızın ya da böyle dizi, film, sinema oyuncularımızın, tiyatro oyuncularımızın Instagram adreslerine bakıyorum. Artık gelmişler altmış yaşına, yetmiş yaşına, işte seksen yaşına neyse. Ve teyze olmuşlar işte. Böyle bir çorba gibi, tamam mı, Instagram adresine girip bakıyorsun işte. Geçmişten ne bileyim Maxim'de sahne almış. Onun posteri. İşte onun altında böyle Zeki Müren'le böyle beraber katıldıkları bir şey. Onun altında torunu. <laughs> Onun altında Tarık Akan'la oynadığı bir film falan. Onun altında işte marketten aldığı ananas bozuk çıkmış, ondan şikayet ediyor. Mükemmel ya, çok seviyorum izlemem yani bakmayı onları. İzlemek aslında biraz da. İzliyorum yani. Beni acayip neşelendiriyor. Yeterince içince böyle bazen bir yerlerde dışarıda falan işte. Bana şöyle bir his geliyor. Ben karate biliyorum. Ya bilmediğimi biliyorum o an ama sanki yaparım gibi geliyor. Çok fazla karate filmi izledim ve yaparım gibi geliyor. Sokakta dövüşen insanları gördüğüm zaman işte bunu kesin döverim. Bunu ağzını burnunu kırarım falan gibi. Çünkü ben karate biliyorum. Öyle bir duygu geliyor. Çok belli bir sarhoşluk aranındayken yani o da öyle geliyor. Halbuki gitse hebele hübele diye <laughs> dayak yiyeceksin yani. Ben çocukken bazen annem babamla kavga ederdi işte. Sonra çok sinirli bir şekilde babam içeriye girip televizyonu açardı. Ve kanepede uyurdu işte. Belli bir yerden sonra <laughs> annem onun karşısına dikilip <laughs> kavga etmeye devam ederdi onunla yani. Ona çok sinirli bakardı böyle. Sessiz küfürler ederdi falan. Yani uyumak iyidir. Karşıdaki hıncını alsın diye. En azından yani. Bir de çocukken böyle kötü bir şey yapınca ben uyurdum hemen. Biliyorsunuz değil mi? O ağlamışlık, vücut böyle kaynamış, sımsıcak. O serin yatağa girersiniz. Yatak sana sarılır gibi yani böyle. Seni teselli eder. Uzak bir odadan annenin babanın bağırma sesi gelmektedir halen daha. Böyle tatlı tatlı uykuya dalarsın. Bu Amerikan filmlerinde falan, bu amına koyayım, <laughs> öyle diyecek gibi oldum. Bu Amerikan filmlerinde falan görüyorum. Bunlar benlerine, çillerine falan çok fazla önem atfediyorlar. Size dikkat ettiniz mi? Bir yerlerinde bir şey çıkınca hemen doktora koşuyorlar. İşte bu kanser mi, ne bu falan, iyi huylu mu? Bizde sanki o kadar önem atfedilmiyor bu ben olayına. Mesela ben bir yerimde ben görüyorum. Diyorum ki benim buramda ben var mıydı acaba? Hatırlayamıyorum yani oramda ben olup olmadığını. Sanırım yeterince ben dendi. Biraz da sizden bahsedelim. <laughs> Nasıl şaka bence. Uzun arkadaşlıklarda beni en çok sıkan hadise bir arkadaşın aynı hikayeyi sürekli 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 anlatması. Benim bir arkadaşım var işte, aynı hikayeyi ondan sekizinci kere dinliyorum artık ve hikaye gittikçe gelişiyor. İlk önce bir kadınla başka bir kadın arasında yapılan bir hikayeydi bu. Sonra iki tane adam katıldı hikayeye. Sonra adamlardan birisi kadına küfür etti bir yerde. Bozamıyorsun da yani. Bazı insanların ama dikkat edin, böyle tap bir hikayesi oluyor ve onu her yerde her zaman anlatıyor. Ya hadi şunu anlatsana diye böyle canın çektiği zamanlar bile oluyor bazen. Ama çoğu zaman bu sıkıcı bir durum yani. Yani dediğim, hikayenizi çeşitlendirin. Arkadaşlarınızı sıkmayın herhalde. Ben de her anlattığım şeyin bir ana teması ve sonucu olacağını böyle kendi kendime garanti etmişim gibi. Hep sonunda böyle bir şey. Bazı çizgi filmler ol- oluyordu ya böyle. E ne öğrendik bundan falan. İnsanlara terbiyesizlik yapmamalıyız falan. <laughs> Kablosuz süpürgelerin bu kadar meşhur olmasının sebebi şey değil mi? Evi işte prizin yerini sürekli değiştirmeden, yani fişin yerini tek bir seferde süpürebil diye, değil mi? Peki evin tek bir seferde süpürülebilecek kadar küçükse ya da elektrik süpürgesinin kablosu tek bir seferde süpürebilmene olanak sağlıyorsa, işte buna rağmen gidip yine kablosuz süpürge alıyorsan sen şerefsiz ve haysiyet. <laughs> Ne bileyim, böyle aklıma geldi söyleyeyim dedim. Düşünce katarı diye bir şey var ya, bir şey düşünmeye başlıyorsun ve o düşünmeye başladıktan sonra geldiğin en son nokta o en baştaki noktayla birbirinden çok alakasız bir şey oluyor ya. Böyle anları yaşamaya bayılıyorum ya. Mesela şey, bıyığım uzamıştı geçen gün çok fazla, artık keseyim diye düşünüyordum. Sonra Güldür Güldür'ün bir tane skeci geldi bıyıkla alakalı aklıma. Sonra dedim aslında Levent Kırca bu skeç işini daha iyi yapıyordu sanki falan. O zamanlar daha iyiydi bu işler falan diye düşündüm. Sonra dedim Levent Kırca'nın da bıyığı vardı kocaman. Sonra o olacak o kadar da oynayan Sinan Benger'i düşündüm. Kaşları upuzundu, bıyıkları upuzundu falan. Sonra oradan Nietzsche'yi düşünmeye başladım. Kaşları upuzun, bıyıkları upuzundu onun da. Sonra onun bir lafı var ya, kadınının yanına mı gidiyorsun, kırbaçını almayı unutma diye. Kesinlikle böyle değildi ama bu manada bir şeydi. Sonra Nietzsche dedim iyi ki bu çağda yaşamıyor, onu cinsiyetçilikten sikerlerdi kesin diye. Sonra başka kim cinsiyetçiydi biliyor musun? İbrahim Tatlıses. Başından vuruldu ama hayatta kaldı. Bu Tanrı'nın cinsiyetçileri koruduğunu mu gösterir? En son Allah'ım bizim de yüzümüze gül be falan derken sonra baktım lan ben bunları nereden düşünmeye başladım diye. Düşünce akışına bayılıyorum. Bazen herkesin yaptığı ama herkesin yine birbirinden sakladığı şeyler oluyor şu hayatta. Mesela kaka yapmak. Tüm insanlar kaka yapıyor. Ama asla bundan bahsetmiyorlar ya. Bunun mizahı da olmuyor mesela kaka yapmanın. Şu anda da birçoğunuzu gerdim muhtemelen. Ama bunu hepimiz yapıyoruz. Bunu normalleştirmeliyiz yani. Ve başarılı kaka da insan için güzel bir şeydir. Biriktirirsin onu. Şimşekler, yıldırımlar çakar. Dersin ki birik, birik biraz daha. Tam böyle tuvalete gidecekken şanlı bir kaka yapma eşiğindeyken yani kapı çalar. İşte kargo gelir falan. Kargocuya da şanlı bir kakanın eşiğindeyim diyemezsin ama işte demen lazım. Şimdi bu kapı kapandıktan sonra bu evde öyle bir sıçılacak ki diye. Şanlı kaka eşiği mükemmel bir andır. Dünyanın her ülkesinde başarı, başarısızlık kriterleri çok net çizgilerle çizilmiş ama bizde öyle bir şey yok ya. Ne kadar başarısız da olsan seni savunan birini illaki buluyorsun. Artı bir de yani başarının da takdir edilmediği bir coğrafyada yaşıyoruz. Başarısızlığın takdiri de hep şöyle geliyor. Karşı tarafa bir acı çektirme hissiyle yani. Sen de çok net biliyorsun savunduğun öznenin rezalet durumda olduğunu ama o savunduğun özne senin sevmediğin bir topluluğa işkence ediyor ya. O yüzden onu savunuyorsun. Kendi hayatını mahvetme pahasına. Ya bu da işte tek bir yere gidiyor. Yani insanımızda çok net I Q problemi var. Zeka, düşünme. Yani çoğu insan bunlardan yoksun. Karnı bir şekilde doyuyorsa bunu yeterli görüyor. Ama tek bir hayatım var ve yaşamak bundan ibaret değil amına koyayım yani. En neticesinde de karşı tarafa bir acı çektirme fırsatın varken çektirmemek bir yenilgi değil yani. Acıyı paylaşıyorsan. Çok net düşünme problemi var maalesef ülkedeki çoğu insanda yani. Şişman tartacaklarmış artık. Kilosu belli bir oranın üzerinde olan da sağlık merkezlerine yönlendirilecekmiş. Yani <laughs> geyik yapmak istemiyorum ama artık geyik olmaktan çıktı bu yani. O kadar derdi varken memleketin, bazı insanların da böyle şeylerle uğraşması, yani aylak bakkal şişman tartar gibi. Türk sağlık sisteminin çözülmesi gereken bir milyon tane problemi varken bu tam olarak onlardan biri değil yani. Bir de yani <laughs> hangi kadını o tartının üzerine çıkaracaksın o kadar insanın içerisinde bilmiyorum ben. Kafanda kırarlar o tartıyı gibi geliyor bana. Neyse. Bazen insan istemsizce hırsızlık yapıyor ya. Markette gezerken böyle işte bir şeyler alıyorsun alıyorsun. Ben genelde sepet almıyorum zaten, çok fazla alışveriş yapıp gerekli şeyler harcayıp bir şeyler almayayım diye yani. Ama elin kolun çok dolunca da bazı şeyleri cebine koyuyorsun. <laughs> Sonra sen onları kasada da unutuyor musun mu? Oradan çıkıyorsun, cebinde bir şey hışır hışır ediyor ya. Orada işte önünde iki seçenek var. Ya geri dönüp parasını ödeyeceksin ya da diyeceksin ki e, suç hayatım bugün itibariyle başladı. Ben genelde geri dönüyorum işte. Bir de aynı kasaya gidiyorum tanısın diye beni. Ya unutmuşum bunu falan, ödemeyi cebimde çıkmışım falan. Orada bir aa teşekkür ederiz ne kadar mükemmel bir insansınız falan diyecek gibi oluyor kasiyer. Yani öyle zannediyorum, daha doğrusu öyle yapacağını zannediyorum. Çok sinirli bir şekilde elimden alıp vivik diye öttürüp devam ediyor hayatına. Ya savaştasın düşünsene, keskin nişancı var bulunduğun yerde. O his beni savaştan daha fazla rahatsız ederdi sanırım. Her an izleniyor olma hissi yani. Hiç kendim gibi davranamazdım savaşta. Sürekli biri bakıyor çünkü ya. Bazen A V M otoparkına karımdan önce iniyorum. Sonra arabanın içerisinde dışarıda gezen böyle <laughs> alık alık gezen insanlara bakıyorum. İşte otoparkın yerini hatırlamıyorlar. Arabayı park ettikleri yerin numarasını falan hatırlamıyorlar muhtemelen. O kadar güzel oluyor ki onları izlemesi yani. Biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Hem egzoz kokusu yüzünden kafan da bir güzel oluyor böyle. İşte erkek her anını böyle oyun şeklinde dönüştürüyor bir şekilde, bilmiyorum. Twitter'a, yani şimdiki X'e en çok tuvaletten giriliyor bence. Yani ben artık tek tuvaletteyken Twitter'a bakıyorum. Sonra düşündüm bunun üzerine. Yani o kadar boktan fikrin başka bir yerden çıkması da beklenen nasıl şaka. Yani...
Ben çocukken elektrikler sık sık giderdi. Gerçi bazı yerlerde hala sık sık gidiyor da. O zaman işte ev halkı televizyondan kafasını çevirip birbiriyle bir şeyler konuşmaya başlıyordu. Bu sanırım benim böyle bir aile ortamından en keyif aldığım zamanlardı çocukken. O yüzden böyle ışıklar gitsin isterdim. Gerçekten anne babamla konuşabilmek için falan. Şimdi mesela elektrikler gidince artık öyle bir şansın yok. Televizyona bakmıyorsan, yani telefonunun kalan şarjıyla elektriklerin gelmesini bekliyorsun. Ah nerede o eski teknolojiden uzak olduğumuz zamanlar mı oldu şimdi bu? Ne bileyim, böyle oldu. Boşanan insanların çoğuna sorduğunuz zaman hata neydi diye diyor ki evlenmekti. Evlenmek böyle beş dakikada olan bir şey değil ki anasını satayım lan. Uzun bir süreç yani. Yani çok kısa sürede evlenen insanlar var. Ama yani onlar bile böyle en azından bir iki ay işte prosedürlerle falan uğraşıyor. İki ay bile karar vermen için önünde olan uzun bir zaman yani. Bazı insanların mesela evlenmek için çok uzun uzadıya düşünmediğini görüyorum. Böyle delirecek gibi oluyorum. Ulan yani hayatının geri kalanını geçirmek için bir insan seçiyorsun. Buna nasıl on günde karar verdin veya bir günde karar verdin? Ya şeyleri anlıyorum. İlk görüşte anladım falan evleneceğim onunla. Ama insan çok sıklıkla yanılan da bir varlık ya. Yani bir bak bakalım bir ya. <laughs> O ateşin sönsün birazcık yani. Karımın çok sık kullandığı bir şey var. Yatmaya hazırlanmak falan diyor böyle. Ki kendisinin bir yatmaya hazırlanma süreci var. Varyetede de bahsetmiştim. Yüzünü yıkıyor falan, bir şeyler sürüyor önce suratına, şöyle böyle bir şey yapıyor yani, bir sürü şey yapıyor. Sonra da fark ettim ki yatmaya hazırlanmak diye bir olgu erkek cinsinde <laughs> yok yani. Zınt diye yatıyoruz ya biz. Belki yatmadan bir otuz bir <laughs> patlatayım. Öyle bir şey olabilir yani en fazla. İşe gittiği zamanlarda da mesela evden çıkmadan bir buçuk saat önce uyanıyor. Bu delilik ya. <laughs> Ben işe gittiğim zamanlarda saat işte kuruyorum ve evden çıkmama on dakika kalaya kuruyorum. Sabah iki numarayı yaparsam falan diye düşünürsem eğer, o zaman bir hadi beş dakika daha veriyorum <laughs> kendime. Fazladan öyle yani. Şunu fark ettim yalanla ilgili. Yalan ne kadar çetrefilli olursa yalan olduğu o kadar anlaşılabiliyor yani. Ama yalanı ne kadar basit tutarsanız, mesela üç yaşında bir çocuk gibi yalan söylerseniz, karşıdaki lan bu bu kadar alçalamaz herhalde diye doğru söylediğinizi düşünüyor. Tabii en güzeli yalan söylememek ama yapacak da bir şey yok. Şimdi kızım yalan söylemeyi keşfetti. Her sabah onu okula bırakmadan önce şey diyor. Ben çok hastayım. <laughs> Her sabah ama. Bir gün ona inanacağımı umarak söylüyor bunu. O kadar tatlı ki. Bunu da şeyden sonra işte bir aşısı gelmiş. Ona götürmüştüm. Sonra da acıdım, okula bırakmadım. Hadi aşı oldum bugün, evde takıl falan diye. Eve getirdim geri. O onun bir kaçış noktası olduğunu anladı okuldan ve şu anda sürekli şey diyor. Beni doktora götürün, aşı yapsın. <laughs> Zeki bir kız yani.
Bazen marketten çok uzak bir yerde alışveriş sepetiyle giden bir teyze görürsünüz. O teyze o alışveriş sepetini evinin önüne bırakıp evine gider. Çünkü o teyzedir. <laughs> Hiçbir şey umurunda değildir yani artık hayattaki. Herhalde marketler buna da bir önlem olsun diye artık böyle marketlerden sepet çıkarılamayacak gibi önüne böyle dubalar falan filan koyuyorlar. Bizim burada bir market var. O kadar fazla demir çakılı ki yani böyle poşetleri ağırsa eğer kaldırıp çıkartamıyorsunuz yani öyle. Bu da bir <laughs> niye anlattım size bilmiyorum ama böyle bir şey var yani. O marketin Allah belasını versin. Buradan söylüyorum. Böyle ilaçların yan etkileri oluyor ya. Hepsi olumsuz. Niye böyle olumlu etkisi olan bir ilaç yok? Aslında Viagra öyleymiş galiba. Başka bir şey için üretilmiş ama ölüyü dirilttiği için o yan etkisiymiş. Öyle bir şey hatırlıyorum ama demek ki varmış, şimdi fikrim gitti. Yani bazı ilaçların olumlu yan etkileri de varmış. Yaklaşık iki aydır çok sıkı bir diyet yapıyorum yine. Ben böyle ara ara diyet yapıyorum ama bu seferki bayağı sıkı tuttuğum bir şey. Ve gerçekten istisnasız iki aydır her an açım. Yemek yiyince hatta daha da acıkıyorum. Çünkü o kadar az yiyorum ki. En son bir espri yayınlamıştım. Harf sahnede çıktığım bir gösteriden. Oradaki şişmanlığımı görünce lan ben kaç kilo oldum acaba falan diye tartıya koştum ve tartıda baktım ki yaklaşık yirmi kilo fazlam var. Ve bir anda ipin ucunu kaçırmışım yani. Dedim ki bu böyle gitmez. Ve iki aydır yaptığım ölümcül diyet neticesinde üç kilo daha aldım. <laughs> Şu anda herhalde bir onuncu kiloyu verdim. Ama işte ben kilo verdikten sonra iki tane sorun çıktı ortaya. Birincisi elbiselerim artık bana çok bol oluyor. Ama şu anda bir bol modası var herhalde. Giyince çok da absürt olmuyor. Bir de şöyle bir şey var. Bana artık çok dar olan şeylerim vardı. Onlar ufak ufak olmaya başladı. Ama onlar da tam olmuyor. Onlar da hala dar duruyor üzerimde. Böyle garip bir arafta kaldım. Yeni bir şey de alamıyorum. Hani olmayacak sonradan diye. Biraz daha zayıflamayı planlıyorum çünkü. Geçen gün sahneye çıktığım bir <laughs> barın tuvaletinde dünyanın en iğrenç, ya en saçma sapan görüntüsünü gördüm. İğrenç demeyeyim de. İki arkadaş, kafaları belli ki çok güzel bunların. Bir tane pisuar var boşta. İkisi beraber aynı pisuara <laughs> işiyorlardı. Aynı anda böyle acıma, iğrenme, sinirlenme hepsini birlikte yaşadım. Bu şey yani çok samimiyiz. Kardeşliği. <laughs> İspermeçet balinasının ismi niye İspermeçet balinası acaba? İspermeçet ne demek? Çok havalı bir, daha doğrusu böyle çok bir anlama geliyormuş gibi bir isim yani. İspermeçet. Demin İspermeçet buradaydı. Ananızı ağlatacaktı. <laughs> Öyle bir şey yani. İspermeçet. Bazen işte otobüs, minibüs falan peşinden koşuyorsun da böyle yetişiyorsun veya yetişemiyorsun ama o an böyle bir his kaplıyor benim içimi. Oh diyorum ya. Beleşe diyorum spor yaptık anasını satayım. Resmen keriz kalorisi yakıldı diye. Böyle ince bir sevinç. Hafif kiloluların anlayabileceği bir şey bu.
Böyle bazen parkta, bahçede falan işte serbest dolaşan ördek, tavuk falan görüyorsunuz ya. Sizin de içinizde onları böyle avlama isteği oluyor mu ya? Ulan üzerine atlasam şunu bir güzel yakalasam, yolsam bütün tüylerini yesem falan diye. Beni dinleyen veganlardan özür dilerim ama <laughs> sizin de mesela bahçeye ekilmiş bir enginar görünce onu koparma isteğiniz olmuyor mu? İnsan ne kadar insan olsa da hayvandır. Aslında özünde yani bunların hepsi senin avlanma içgüdülerinden kaynaklanan şey. Ya da bende bir manyaklık var, bilmiyorum. Ocak pazartesi ama Eylül, Ekim, Kasım da pazartesi ve fakat Ağustos cumartesi. Temmuz da belki cuma olabilir. Adem'le Havva sanki bana daha doğru gibi geliyor. Çünkü bunlara diyorlar ki her şey serbest ve sadece şu elmayı yemeyeceksin. Belki de bunu yazılı verdiler yani. Böyle ağızla söylenmedi bu bunlara. Bir kağıt verdiler bunlara A dört ve tek bir madde var. Her şey serbest ama sadece şu elmayı yemeyeceksin. Ve çok net okumamışlar abi. <laughs> Okumamışlar yani. Hani kullanım koşullarını onaylıyor musunuz? Onaylıyorum. Yarım salisede onaylıyorsun ya. beş sayfa yazı yazıyor. Hiçbir şey okumuyorsun. Yani biz bunların torunları çok net bunların torunları olabiliriz o yüzden. Her şeyi ıncık cıncık okuyanlar da işte. Hadi onlar maymundan gelsinler. Böyle yaya geçidinde bekleyen bir yayaya yol verdiğiniz zaman bazısı çok mahcup işte hızlı adımlarla geçmeye çalışıyor. Bazısı da hiç sikinde değil ya, böyle yavaş yavaş böyle pişman ediyor seni. Yani iyilik yapmaya, iyi insan olmaya tövbe ettirecek seviyede bir yavaşlık yok. Yani çok fazla düşünmeye zamanın oluyor. Öyle bir yavaşlık yani. Asıl dirty talk direksiyon başında yapılana denir <laughs> bence. Babalar oğullarına kızar ya böyle arkadaşları yüzünden. İşte itle gezen it olur diye. Aslında öyle olmuyor ya. Arkadaş çevrenin senin ruh halin, kişiliğin üzerinde çok büyük etkisi oluyor sonrası için ama önemli olan ailenden aldığın şey ya özünde yani. İtle gezip itliği öğrenebilirsin ama it olmaya da bilirsin yani. İtlik senin içinde durur bir yerde yani. Onu çıkarıp çıkartmamak da senin elindedir. Bir kibarlık refleksi var kibar olmayan insanda. Sana karşı bir kibarlık yapıldığı zaman adamın sana söylediği veya yaptığı jestle ona karşılık veriyorsun. Adam böyle mesela dar bir yerde geçiş şeyi sana veriyor işte, elini uzatıyor buyurun diye. Sen de ona yapıyorsun aynı şeyi. Elini uzatıyorsun sen geç falan diye. O da diyor sen geç. Önce ben söyledim. Bunu da anlamıyorum. Kibarlıkta böyle bir <laughs> sinir. Önce ben jest yaptım lan falan diye böyle. Neyse geçiyorsun veya şey işte iyi günler beyefendi falan diyor birisi. Sen de iyi günler diyorsun. Onun söylediği şekilde yani. Ama bunlar bazen patlıyor ya böyle. İşte bir yerde doğum günün kutlanıyor bir mekanda. İşte orada tuvalete kalkıyorsun. Bir tane herif sana doğum gününüz kutlu olsun diyor. Sen de diyorsun ki sizin doğum gününüz de kutlu olsun. <laughs> Ya kibarlık durmuyor sende yani. Bir şekilde kenardan düşüyor. Bu arada geçen gün fark ettim. İnsanlarımızın çoğu kenar, kenarı demiyor. Kenarıya diyor. Ümüğünüzü sıkarım bak sizin ha. Kenarıya ne anasını satayım. Ben kenarıya çekileyim de siz geçin. Geçmiyorum. <laughs> Yolumu değiştiriyorum.
Evet arkadaşlar, bir Manifesto Podcast'in daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi şu anda sonundayız. Sizlere teşekkür etmek istiyorum. Yayında ve yapımda emeğiniz geçmiyor ama paylaşımlarınızla falan, geri dönütlerinizle beni gerçekten çok mutlu ediyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Manifestoyu paylaşalım. Çalalım sonra da.